Bir merhaba 3x. Merhaba 3x. Fatih, Mete ve ben devam ediyoruz. Bir sonraki videoda belki İlker de eşlik edecek. İki amatör, iki usta tadında şeyler yapacağız böyle. Select job diyorum. <laughs> Mesela ne yaptıralım Fatih'e? Eyvallah takipçi, teşekkürler. Asylum var mesela Fatih için. Prison sevmiyorum da Ridgeview Roadhouse da yapabiliriz. Biraz ama ya bir tane şey, odayı bozsam mı ya? Odayı boz.
Bir el daha atalım, bir dahaki el yaparız ya.
Tamam. O zaman bir küçük daha Fatih ısınana kadar az önceki oyundan bir şey anlamamıştır. Bir küçük harita daha yapalım. Herkes ready'lediyse itemları koyduk mu? Ya biz niye salt az koyuyoruz ya? İki tane mi salt koyuluyor acaba?
Abi iki tane iki tane.
Ya 2'de 2'ymiş. Evi saltla döşeyemiyorsun yani. Öyle olsa çok güzel olurdu. Mete sen de bayağı item almışsın. Artık benim koymama gerek kalmıyor.
Aynen aynen, ben koydum hepsini.
Gerçi bayağı oyun kazandık seninle. Normal yani. O zaman herkes ready.
200 dolarım.
Fatih ready up yap. Sonra Discord'u unutmayın gençler. Sonra iteleyelim. Başlayalım oyunumuza. <laughs> İlker şey diyor. Fatih Farmhouse seçmesinler. Bu oyuna gelme diyor. <laughs> Dur bakayım Fatih'le Asylum, High School, lise, Farmhouse neler olacak bakalım. Evet. Biz yani 3-4 ay falan ara vermiştim en az böyle fazla oynamaya. Şu aralar aşırı eğlendiriyor beni. Bir de eski arkadaşlarımla oynamaya da başladım. Onlar yeni oynuyor falan. Onlarla daha keyifli oluyor şey. Asylum'a Fatih'le girer. Ya High School daha korkutucu olabilir.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ne alayım ben?
Ya böyle sürekli kullanacağı bir şey verelim Fatih'e, Mete ne verelim? EMF verelim mesela. Aha. Oyun
Ya bence Fatih'e Spirit Box'ı verelim.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
konuşsun mu? Are you here falan. Tamam. Tamam süper.
Looks like they left in a hurry.
Hayır hayır, ben konuşmayayım. Hayır. Oğlum bende İngilizce yok ki, ben nasıl konuşacağım?
Hayır hayır konuş konuş. Ya are you here? How old are you? Where are you falan diyeceksin. Onları sana söyleriz biz. Abi EMF reader lazım. Crucifix lazım. Ghost event. Ghost event. Ben kamera alıyorum hemen. İlk fenerini al Fatih. Fenerini unutma. Şimdi ben kameramı da aldım. Bir şey daha alalım buradan.
Tuz alayım mı?
Şalter Bodrum'da.
Bodrum'da mı şalter? Tamam.
Tuz.
Ben
Evet, tuz, kitap ve UV bende.
tamam. EMF al Fatih. Spirit Box al. Bak şurada EMF var. Ondan al. Kumanda, televizyon kumandası gibi. Bir de radyo gibi bir şey var yukarıda, onu al. Tamam süper. Ben birazcık gereksiz şeyler aldım hiç. Okey, problem yok. Anahtarı da almıştık. Aa Mete lan bu ev en tehlikeli evlerden ha. Burada da çok kill veriyoruz biz.
Evet evet.
Bu evde de bir aptallaşıyorsun ya, saklanacak yer bulamıyorsun. Burada benim tuvalette öldüğüm bir an vardı, hatırladım yayında.
Bodrum'a ineceğiz Fatih. Şalteri açacağız hemen aşağıdan. Shift'e basarak hızlı gelirsin bu arada. Are you here? Give us a sign. Oha, bir şey attı. Give us a sign. Yere bir şey attı abi. Üst kat olabilir ama. Şalter açıldı, okeydir.
Radyoyla bir konuşsana.
Şimdi radyoyu çıkar eline. Sağ klik bas, çalıştır. Are you here de, ben uzaklaşıyorum. V'ye basarak. Are you here? Lan konuşsana V'ye basarak. Fatih.
Are you here?
Aynen.
Are you here?
Yok, cevap vermiyor. Gel istersen. Mete bu taraflardan duydum ha ses.
Dolabın kapağı açılmıyor, ben korktum.
Gel gel, yukarı gel direkt, yanımıza gel. Tek kalma orada. Gördün mü beni? Gel. Where are you? Give us a sign. Give us a sign.
Genelde buralarda oluyor da.
Evet, burada olur. Bura şey, bu arada yerde item var mı ona da bakın. Fırlatılmış bir şey falan. Ben çünkü aha. Fazladan ayak sesi duydum abi buradan. Sizden gelmedi, buradan geldi. Where are... Give us a sign. Ya Fatih aynen bir içeri geçip şu sehpanın oraya.
Fatih burada bir dene konuşma.
Are you here? Freezing temp var. Freezing temp var burada sanırım. Yanlış görmediysem.
Are you here?
Sağ klik yap. Çalışmıyor şu an sanırım.
Evet çalış.
Heh. Aha, yere bir şey attı.
Are you here?
Ya solumda. Burada. Burada burada burada.
Burada burada. Gel gel.
Burada.
Fatih burada de, biz uzaklaşalım biraz senden. Mete gel abi. Fatih konuşsun. Are you here? Where are you falan de.
Are you here? Where are you?
Konuşkan çıkmadı ya.
Ses geldi. Kapı açtı.
Ne dedi? Ne dedi? Aha, konuşuyor.
Are you here?
Biz yakındayken konuşmaz abi.
Where are you?
Bu arada aha, yere bir şey attı. Abi bu bayağı kızdı, hadi gidelim. <laughs> Ha.
Yok ben kitap attım ben.
Haç attım ben de yere. Şimdi iki tane delil bulduk zaten. Biri Spirit Box, onunla konuştu. Bir de ağzımızdan duman çıktı ya, buhar çıktı. Freezing Temperature bu dondurucu soğuk. Hemen işaretliyoruz abi. Spirit Box gelmişken basayım. Sonra bir de
Spirit Box'la dondurucu.
aynen Freezing Temp. EMF aramayacağız. Parmak izi arayacağız. Ghost Orb arayacağız. Ghost Writing arayacağız.
EMF görev için lazım.
Ha, her türlü bulursun. Defteri yazarsa Demon. Bir bakalım bu arada şey arayalım. Ghost Orb var mı? Hani az önce sana kamerada göstermiştim ya ekranda Fatih. Ona bir bakalım.
Tamam. Hı hı.
Kitap nerede?
Mete bir gir ya da gir, bir şey olmaz. Burada böyle havada uçan bir şey görürsek abi, küçük bir nokta falan. Ona Ghost Orb diyeceğiz.
Ben göremiyorum, yok herif.
Ha, şu an yok gibi aynen. Ama bazen bazen hemen çıkmıyor abi. O yüzden şey. Hani birazcık beklemekte fayda var. Mete istersen içeri EMF varsa elinde EMF at da görevi tamamlayalım en azından. Yok galiba. Bu arada V'den konuşuyorsan duyamıyoruz.
Ha, EMF bende değil ya, Fatih aldıydı.
Tamam.
Aynen bende. Ben atayım.
Oraya.
At abi, ben de geleceğim. Fingerprint bulabilirsek Wraith bu. Ben de şey alayım da başka.
Yere mi atayım?
Bunu.
Aç ama açmayı unutma.
Sağ klik yaparak yere at. Sağ klik yapıp yere atacaksın. Bu arada sanity'miz daha 67. O kadar hızlı geçmez şey hata. Tamam. Başka başka başka.
Abi
İçeri girince niye müzik değişiyor?
Ha, ambiyans sesi değişiyor evet. Aha, EMF.
Aha.
Ah.
Niye?
EMF kaç? 3 mü? Kendini gösterdi o zaman.
Yok, şurada mum atmış.
Ama itemlarda 2 vermesi lazım. Ya da kapılarda 2, itemda mı 3 veriyor? Tuza basmış bu arada. Bu tarafa geçmiş sanırım. Bak Fatih, gördün mü? Şurada tuza basmış.
Where are you?
Parmak izi arıyorum şu an var mı diye de yok gibi.
Where are you?
Yok. Hiçbir şeyde parmak.
Are you here?
Artık konuşmaz abi. Biz yanındayız ya. Biz uzaklaşırsak konuşur seninle. Gel gidelim Fatih, Mete. Konuşsun Fatih.
Tamam.
Aa, yere hala bir şey atıyor bu arada takır tukur. Yani poltergeist diyeceğim.
Bir uzaklaşsana. Are you here?
Aha, konuştu. Behind mı dedi? Arkandayım dedi galiba.
Yok.
Ne yazdı?
Where are you?
<laughs> Yok.
Lan konuştu, ben duydum yukarı kattan.
Alt yazılar kapalı mı?
Alt yazı değil, ekranda göreceksin söylediği şeyi. Ne oluyor lan? Fatih'i ele geçirdiler.
O nasıl bir ses lan?
Evet <laughs> falan etti. Bizim unuttuğumuz bir delil mi var? Adult. Yetişkinim dedi. Bir EMF daha aldık. Nereden aldık onu? Buradaki. EMF 3.
Şuradaki mumlarla oynayıp duruyor.
Defter oraya mı koysak?
Bir tane buraya koydum. Oraya koyayım.
Parmak izi vermedi hiçbir türlü ama kapıyla falan da oynamadı duyduğum kadarıyla ya. Bu arada az sonra atak gelecek hissediyorum.
Kapılarla oynamadım.
Oh be, kapattı, kafamız rahatladı.
<laughs>
Açtım ışığı artık.
Aha ışık yak.
Acaba başka bir kamera mı koysak? Ghost'u şu açıdan falan mı görürüz?
Getireyim bir tane kamera hemen hızlıca. Bunlar interaction saydı mı? Ona bir bakalım fotoğraflarda. Interaction saymış. Şunu saymamış ama.
Aa geliyor.
Yok lan, gelmiyor ata.
Ulan ya fotoğraf makinem yoktu ya.
Gösterdi mi? Kendini mi gösterdi?
Evet.
Kendini gösterdi. Tam şu merdivende şöyle duruyordu.
Kendini gösterdi. Merdiven.
Lan tüh.
Deydi.
Mete merdivene mi koy? Aha atak. Arka oda. Burada burada burada, Allah kahretsin.
Aa!
<laughs>
Abi bu çocuk niye bu kadar kolay patates oluyor ya?
Burada burada burada. Yakaladım. Mete dom almış, arkasında ghost. <laughs> Mete son fotoğrafa baksana. <laughs> Çok güzeldi. Çok güzeldi. Şu fotoğrafa baksana.
Güzel güzel.
3 yıldız vermiş oyun.
Ama hala bulamadık ne olduğunu.
Evet abi, niye bulamadık? <laughs> Yine Fatih öldü. Allah. Oha, 3 görevde tamam. Abi demek ki biz Crucifix'le engellemişiz, biliyor musun?
Ben engelledim. İkinci kere attım crucifix'i.
Peki Mete, biz niye böyle kaldık? Ne bu? Bir düşünelim.
Diğer kamerayı koymadın mı?
Oğlum kameraya giderken siz gördük dediniz, geri girdim.
Ha.
Yazık be Fatih abi.
Abi bu çok etraflı oynuyor. Poltergeist olma ihtimali var mı? Ne gerek?
Yok, seçeneklerde yok. Bir kere daha bakayım, seçeneklerde yok ama. Abi şimdi EMF bulursak değil.
Yok değil değil.
Spirit var zaten. Finger bulursak Wraith. Ghost Orb bulursak Mare. Ghost Writing ise Demon. Deftere yazmamış.
Abi yazmamış.
Fingerprint bulacağız. Diğeri neydi? Ya da Ghost Orb.
Tamam kamera koyak o zaman aynen.
Hocam bir de diğer açıdan koyalım dediğin gibi. Belki merdivenin orada çıkıyordur falan. Spawn noktası. Yemek masasının oraya koyalım aynen. Ben bu arada ne?
<laughs> Haplanıyor.
Haplandım çünkü şey. Ya kamerayı koymadan risk şey olmuyor. Atak yemeyelim ya. Çünkü ikidir kaçamıyoruz ataktan ya. Kaç EMF? Gerçi EMF yok zaten ya.
EMF 3.
Hops! Redline eyvallah. Teşekkür ederim desteğin için.
Yok abi, parmak izi yok ya kesinlikle. Burada, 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 şu an burada. Gel bir şey bakalım. Abi zaten ya parmak izi olacak ya Ghost Orb olacak ya da defter. Deftere yazmadı. Parmak izi yok. O zaman Ghost Orb bulacağız Mete. Aklıma da başka bir şey gelmiyor açıkçası ya. Ne olabilir ki? Sizin bir fikriniz var mı? Ha? Bir fikir yürütebiliyor musun chat kardeş? Biz yürütemiyoruz.
Fotoğraf gidiyor.
Senin kamera nerede? Nereye koymuştun?
Merdivene bakıyordu tam. Hı, tamam.
Oğlum bu hakikaten merdivene bakıyormuş.
Çok kötü. <laughs>
<laughs> Direkt merdivene bakıyormuş. Ay ay.
Yok kanka. Allah Allah. Çok zorladı.
Allah Allah.
Kitabı merdivene atacağım.
Bir de ama yok, her yere attık ya. Kaç kere yerde tezgah mezgah yok. Deftere yazmayacak bence o. EMF verecek. Mete giriyor. Kameraya gitmiş merdivene bakıyor dedi. Yok, Ghost Orb yok işte ya. Ghost Orb. Aha, arkasında Mete'nin. Mete üfledi mi sana? Mete B'ye bas, B'ye.
EMF 4 üflemedi.
Arkandan gidiyordu bu arada, gördüm. Kapıyı kapattı.
Üfledi.
Kapıyı kapattı.
Üfledi.
Dur, haç varsa açalım da haç yokmuş. Smudge alalım o zaman. UV light var değil mi? Smudge'ı şeye attım ben çünkü smudge'la geliyorum. Yok abi bak adam tek başına durdu. Abi şimdiye kadar freezing temperature verdi, bir de ne verdi lan? Spirit box verdi.
Şalteri attırmış.
Mare seçeneklerden biri bu arada.
Evet, şalteri attırıyor.
Aa, hacın yarısı gitmiş mi? Grafiksel hata mı? Hacın yarısı gitmiş. Bir kullanımı daha var ama bunun. Bu tamamen bunun tamamı gitmiş abi.
Yarısı gitmiş.
Tamam, bir hakkımız daha var. Bir hunt daha atlatabiliriz. EMF 2 demek ki burada bir şeyi açtı kapadı bu. Ha, şurada tabak mabak var. Abi ne kadar inatçı çıktı ya. Diğer defter nerede bizim?
Bende de koymadığım yer kalmadı abi defteri.
Abi parmak izi mi göremiyoruz biz? Bug'a mı girdi? Beta ya bu. Allah Allah. Aa, geldi.
Haçı attım direkt.
EMF 4. Haç parçalanmış olabilir bu arada.
Ha yok işe yaramaz.
Bir şeyle oynadı. Bir anahtarla oynadı. Baksana şuna. Bak.
Video çek. Aa var tamam.
Çık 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 çık. Raid. Sonunda ya. Oğlum. Ay. Ay. Ne zorladı be arkadaş. Fatih yine öldü. <laughs> Aa, haçların iki kullanım hakkı var bu arada.
Sıfıra dayanmış benim şey.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ya bazen tut inat ediyor. Çok geç veriyor delilleri ya. O zaman bir Fatihli bir videonun daha sonuna geldik. Phasmophobia Fatih. <laughs> Öyle bir şanssız iki seferdir patates oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.